Özlem Hanım merhaba.
Merhabalar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Bahsedeyim. Şöyle söyleyeyim. on üç yaşımdan beri terzilik yapıyorum. Biliyorum başka işlerde çalıştım ama en sevdiğim meslek olan terziliği yapmaya karar verdim. Bundan on altı yıl önce maksimum evimde başladım. Home office olarak çalışıyorum. Randevulu olarak çalışıyorum eve.
Daha çok kimlere hizmet veriyorsunuz?
Daha çok bayanlara hizmet veriyorum. Ama tabii ki erkek müşterilerim de yok değil. Onlar da çok. Ve beni bırakamayan bazı <laughs> erkek müşterilerim <laughs> çekimlerimi yapmaya çalışıyor.
Örneğin ben.
<laughs> Örneğin siz.
<laughs> Evet.
Çok mutluyum. Yani çok seviyorum mesleğimi. Çocukluktan beri çok seviyorum. Üretmeyi çok seviyorum. Yeni bir şeyler e, tasarlamayı çok seviyorum. Her yıl aklımdan bir sürü plan, proje geçerekten devam ediyorum. Ve çok mutluyum mesleğimle ilgili.
Peki daha çok e, tadilat, tamir mi yapıyorsunuz yoksa elbisede yapıyor musunuz?
Tabii ki tam, e, tamirat haricinde elbise, yeni dikim elbiselerim de var. Instagram adresim var hatta. Oradan takip edebilirsiniz beni.
Adresiniz ne?
Tireli Moda Evi Instagram'da. Yani böyle bayan üzerine daha çok ama çocuklarla ilgili mesela özel günlerinde bazı anne çocuk kız konsepti yapabiliyorum. İşte ne bileyim erkek üzerine gömlek, mesela geçen yıl müslinler yeniledim kendimi. Müslinlerden hani rahat gömlekler, rahat pantolonlar, erkek bayan olarak ikisini de dikebiliyorum. Bilmiyorum işte üretim olarak hoşuma giden şey mesleğim yıllardır. Yani çocukluğumdan beri annem bana aşıladı bu mesleği çocukluğumda.
Hı hı.
Her yıl mesela yaz tatilinde mutlaka terzinin yanına gidip işte işte bir iğne tutmayı, işte bir ne bileyim işte makas tutmayı, kesmeyi öğren, öğrendim yani her yıl gide gide. Ama içime de sindi yani sonrasında. Bir sürü iş yerinde çalıştım, çok farklı yerlerde çalıştım ama en çok sevdiğim işim benim kendi mesleğimmiş meğerse. on altı yıl bunu on altı yıl önce bunu öğrendim kendimde.
Hı hı.
Hatta bir tanıdığım, çok sevdiğim, değer verdiğim bir arkadaşım bana dedi ki, kendin ne de mutluysan onu yap. Ve ben sıfırdan, gerçekten sıfırdan başlayaraktan böyle bir evde küçücük, şu küçük makinamla başlayaraktan evimde üretime başladım. Tamirat, tadilat olarak, yeni dikim olarak ve sonrasında makinalarımı büyüterekten, kendimi de geliştirerekten Bu şekle geldim ve gerçekten şu an yani kendimi iyi hissediyorum.
Peki bu işin en zor tarafı ne? Hmm.
Bu işin en zor tarafı insan memnuniyeti. Her yerde olduğu gibi, herkeste olduğu gibi bu insan memnuniyeti. Sadece ben para odaklı olmadım hayatımda. Öncelikle insanların enerjisel görüntülerinden onların ne istediklerini anlayabiliyorum. Benim e, herhalde en büyük özelliğim bu. Kendimce, kendimce düşündüğüm. Tabii ki arada hani negatif insanlar da olabiliyor. Ama hani onlar da artık yani onları da öyle görmek lazım, hoş görmek lazım bence. Ve kimsenin benim evimden hani veya işte işimden, iş yerimden kötü ayrılan kimse olmadı. Hani beğenmeyip veya sıkıntı yaşayıp hiç öyle bir şeyim olmadı. Her şekilde onları memnun etmeye çalıştım. Tabii ki büyük <laughs> büyük bir sabır gerektirdi <laughs> bunun için. Ama başardım.
Peki en çok neyi yapmakta zorlandınız?
<sighs> En çok neyi yapmakta zorlandım? Şimdi şimdi bu soruya hani iş olarak derseniz en çok bir istediği bir şeyi mesela ne bileyim bir bayanın veya bir arkadaşın istediği bir modeli hani yapamam düşüncesi benim çok fazla sarmıştı ilk başladığım zamanlarda ama bu. Sonrasında kendime farklı hani ne bileyim kendimi farklı bir yöne çekerekten zorlanmadım. Öyle diyeyim size. Kendimi hani onu adapte ettim. Hani yapmaya çalıştım. Hani hiç
Elbiseleri beğen- beğendirmekte zorlanmadınız mı yaptığınız işi?
genelde zorlanan zorlandığım oldu ama bir şekilde diyorum ya size, bir şekilde ben onları ikna da edebiliyordum. Bir de onlar da hani karşıdan böyle hani ters şeyler de yaşadım, yaşamadım değil. Hani ben bunu beğenmedim. E tamam, bunu beğenmediysen yenisini dikeriz diye düşünceyle ama o elbiseyi tekrar ona beğendirebildim yani sonuçta.
En çok sorun beğenilmemekte.
Tabii, bütün her şeyde öyledir zaten. Hani çok zordur insan ruhuna inmek, ne bileyim onun istediği şey. Mesela her, herkes otuz sekiz beden kıyafet beğenir. Bu bir gerçek, gerçekten terziye gelen herkes ve otuz sekiz beden kıyafeti beğenir yani. Ama içinde mesela kendisi kırk sekiz bedendir veya elli bedendir. Ama otuz sekiz bedendeki kıyafetin modelini ister. Ama o onda aynı durmayacağını çok mesela düşünemez. O kadar anlatmaya, hani böyle onu kırmadan anlatmaya çalışsam da onu ister. Bu sefer olmadığı zaman işte o zaman sorun yaşıyoruz. Olmadığı zaman başlıyorlar. Aa, bu böyle durmuyor. E ben size bunun böyle durmayacağını söylemiştim diyorum mesela. Evet, siz bana söylemiştiniz ama ben böyle olacağını düşünmemiştim.
O da sizin kararınız. İkna edemediğim çok insan oldu. Ama daha çoğu ikna edildi diyeyim size. <laughs>
Tasarımlarınızı kendiniz mi yapıyorsunuz?
Evet, genelde kendim tasarlıyorum. Yani eğer e, müşterinin isteği ne bileyim farklı bir yönde olursa, mesela bazısı da der ki e, sizin de bir öneriniz var mı diye soran olur. Ben de evet var. Siz şöyle gidebilir, size şu model daha şık durur veya işte size şu yaka daha güzel durur veya şu kol sizde daha şık durur diye onları ikna ederekten hem onlarla hem kendimce bir şey çıkarmaya çalışırım. Hani daha farklı mesela modeli çok farklı yöne çekebiliriz mesela. Fotoğraf getirirler, onu farklı bir şekilde değiştirebiliyorum. İsteğe ve e, talebe karşı, öyle diyeyim.
Peki modayı yakından takip ediyor musunuz bugünün, bu yılın trendleri nedir?
Valla şöyle söyleyeyim size, moda bence insanın kendine yakışandır. Ben takip etsem de herkesin bir tarzı vardır bu hayatta.
Hı hı.
Mesela çok farklı insanlar, herkes farklı giyinmeyi sever. Ama modayı da hani yakından tabii ki hani takipteyim ama genelde modaya çok takılan müşterim yok diyeyim size. Çok fazla hani modayla ilgilenen, genelde tarzını belirlemiş insanlar şu anda benim e, müşterilerim, öyle diyeyim size.
Peki en çok kullandığınız kumaş hangisi? Hangi kumaştan daha güzel elbiseler yapıyorsunuz?
En çok kullandığım kumaş krep kumaş. Yani herkese gidebilen, her, her yaşta insana gidebilen bir kumaş. Tabii bunun yanı sıra ipekler, satenler, işte danteller, bunlar çok güzel şeyler de var. Hani farklı modeller ama en çok krep kumaşı kullanılıyor genelde. Abiye elbisede de kullanılıyor, günlük hayatta da kullanılabiliyor.
En çok hangi renki müşterileriniz tercih ediyor?
En çok hangi renk?
Genelde siyah görüyoruz kadınlarda ama.
Genelde siyah görüyorsunuz ama benim renkli müşterilerim çok fazla. Canlı, renkli. Onlarla zaten uyumu daha çok yakalayabiliyorum mesela. Siyah beyaz genelde tabii ki tercih edilen bir renk ama canlı renk, ben hani canlı renkleri mesela sunmaya çalışıyorum bazısına. Hani isteyen olursa. Ama çok fazla da böyle kendimde tasarlıyorum canlı renkleri. Bu sefer benim üzerimde görenler tabii ki daha çok mutlu oluyorlar. Ben de istiyorum gibilerinden. Çok farklı farklı şeyler yapabiliyoruz.
Erkek tadilatlarında ne yapıyorsunuz? Ceket, gömlek, bunları yapıyor musunuz?
Tabii ki. Ceket, ceket tamiratı yapabiliyoruz. Mesela bedeni büyümüş, büyük kalmış yani zayıflıyor genelde erkeklerimiz. Spor yaparak işte ne bileyim kollar falan böyle. <laughs> Öyle olunca onları mesela daraltma, küçültme, boy kısaltma, kol boyu kısaltma, işte iç astar yenileme, e, pantolonlarda yine daraltma ve e, genelde daraltmayı daha çok hani paça daraltmasını daha çok istiyorlar vücut ölçülerine göre. Bel, e, genişletme de yapıyoruz. Tabii ki bazıları da <laughs> genişletme yaptırıyor. <laughs> Hani şey kilo alanlar.
Kilo alanlar.
Onu da yapıyoruz. Elimizden geldiğince onlara yardımcı oluyorum. Gömlek, işte dediğim gibi yeni dikim gömlek yapabiliyorum. E, müslin kumaştan ama tabii bunu açıkça söyleyeyim. Diğer e, gömleği dikmek herkesin kendi şeyi, tarzı bence. Çünkü onu birebir diken bir insan dikmeli diye düşünüyorum her şeyde. Her kıyafette yani.
En sevmediğiniz iş hangisi?
En sevmediğim iş, hmm, mesela bütün elbisenin herhangi bir, yani işte kolundan, işte bir de abiye ise, taşlı maşlı vesaire ise, onun böyle her yerinden işte daraltmak, kısaltmak, ne bileyim onun astarını daraltmak böyle çok yorucu geliyor bazen. En sevmediğim derken şey, çok ayıp kaçacak ama <laughs> pantolon ağları. <laughs> Ya biraz onlar böyle çok gereksiz geliyor bana yani çok fazla şey. Ama mecburuz yapmaya yani onları da. Onların da ihtiyacı var çünkü. Yapılması gerekiyor. Çünkü artık yıpranan ağları, evet, yıpranan ağları yenilemek gerekiyor.
Yıpranan ağlar.
Çünkü insanlar da haklı olarak e, yeni aldıkları bir şey o şekle geliyor bazılarında. Eskidenki hani kumaşlarımız, eskiden tekstilimiz daha güzeldi mesela. Şu an tekstiller bayağı e, hani ucuza kaçılıyor bence kıyafet olarak. Öyle olunca da bu sefer e, tabii insanlar bundan rahatsız oluyorlar. Hani yeni aldığım bir şey, hani bir sürü para verdim, onu tekrar yaptırmak istiyor.
Hmm.
Çok normal olarak.
Hı hı.
Bu sefer tabii tadilat aldığım fiyattan biraz fazla olabiliyor bazılarında. O da sıkıntı oluyor. E ben şu kadara aldım ama işte bu kadar tadilat parası. Ama işte biz de ona yaptığımız işlem farklı.
Hı hı.
Böyle olunca biraz mutsuzluklar da oluyor, mutluluklar da oluyor. Bazıları çok mutlu oluyor mesela. Aa çok güzel olmuş, yenilenmiş, en azından ben çok mutluyum şu anda diye giden çok fazla insan var.
En rahatsız olduğunuz kişilik tipleri nasıl?
En rahatsız olduğum Ee, şöyle söyleyeyim ona, şöyle cevap vereyim.
Ya da size en çok yoran diyelim.
Rahatsız yoran işte şey böyle biraz her şeyi çok bilen, yani ben hani genelde ben terziyim diye gelirler zaten bana müşteriler. Ben, ben terziyim, bunu biliyorum. Sen işte bunu şu şöyle yapabilirsin, böyle yapabilirsin. Ya kendisi teyeller gelir. En sinir olduğum kişiler mesela onlardır. O teyelleri sökmek bir derttir zaten. Yani bir de ben yaptım hani biraz daha az para vereyim düşüncesiyle gelirler. Aslında o bize daha büyük bir külfettir. Yani şey olarak onu sökeceksin tekrar, onu tekrar dikeceksin. Yani büyük bir külfet yaratıyorlar aslında. Öyle. O, o tarz insanlar. Hani böyle ben terziyim diye gelenleri sevmiyorum açıkçası.
Çok keyif alarak yaptığınız.
Terzi. Çok keyif alarak yaptığım iş yeni bir elbise yaratmak. Yeni bir kıyafet yaratmak. Ne bileyim yeni bir bluz yaratmak. Yani farklı şeyler yaratmak mesela benim en çok sevdiğim şey. Yani yeniden yapmak, yeni baştan yaratmak ve o kişiyi de memnun edebilmek, sonunda onun, onun mutluluğunu görünce zaten paranın hiçbir önemi kalmıyor orada. Gerçekten. Bunu yaşıyorum yani çok. <laughs> Öncelikle onu söylüyorum zaten. Hani ben ödemeyi yapayım diyen kişiye önce beğenin, beğendiyseniz o zaman ödemeyi yapın. Ben hep böyle söylüyorum. Ve gerçekten de öyle oluyor. Çok güzel oluyor. Çok benim için de çok güzel oluyor. Ben zaten içimden gelerek yaptığım, mesela karşıdaki kişinin enerjisi de çok önemli bununla ilgili. Eğer o kişinin enerjisiyle benim enerjim uyduğu zaman çok güzel elbiseler ve modeller çıkıyor ortaya.
Peki, bize söylemek istediğiniz son olarak ne var?
Hı hı. Size söylemek istediğim son olarak inşallah daha mesleğimde daha güzel yerlere gelirim, daha güzel çekimler yaparız sizlerle, daha farklı yerlerde olursunuz. Sizin de daha güzel yerlerde olmanız ve bu amacınızın sonucunda güzel e, isteklerinize sizin ulaşmanız, benim terzilikle ilgili kendime küçük bir butik açmak.
Terzilikle ilgili.
Ama butiği kendim yaptığım işleri koymak ve orada, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, hem butikte bayanlarla iş yapmak, hani oraya gelip böyle benimle oturup sohbet edip orada üretim yapmak bayanlara yönelik, yani onlarla birlikte ne bileyim işte o bir şey üretecek, diğeri farklı bir şey üretecek. Öyle bir yer e, açmayı planlıyorum kendimce.
Biraz daha var sanırım onun için. Ama en yakın zamanda olmasını istiyorum.
Peki, kanalımıza katıldığınız için size çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Beni de kanalınızda e, bu şekilde, bu şekilde tanıttığınız için çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.